Sen beni kalkıp tehdit edeceğine önce aile şerefimizi koru. Ben olmasaydım kaçacaktı be. Kim bilir nereye gidecekti el ele kol kola. Bir de sevgilim diyor utanmadan.
Sen de tam onun yaşındaydın sevgilin olduğunda.
Ben evden falan kaçmadım, anladın mı? Elini bile tutmadım.
yirmi sene bekledin herifi ya. Elini tutsan ne olur, tutmasan ne olur.
Kimseyi beklemedim ben.
Öyle mi? Ondan mı gittiğinde perişan oldun?
Kim perişan olmuş ya? Ne diyorsun sen saçma sapan bana? Hayret bir şey. Açtan ağzı yüzü yamulan kimdi? Biz topladık seni. Nereye? Kes. Buraya gel. Geç, seninle konuşmamız bitmedi daha.
Bırak gitsin.
Anlat bakayım başka ne yaptın?
Abla.
Ha? Elini falan tuttun mu? Söyle bakayım. Ne saçmalama?
Saçmalama lütfen.
Ya sen artık iyice saçmaladın. Bu ne ya?
Kes sesini be. Hangi elini tuttu?
Abla ne yapıyorsun ya?
Yürü banyoya.
Hayır bir şey yap.
Banyoya.
Abla bırak
Bırak kızı.
Ya geç şuraya.
beni. Abla.
Bıraksana kızı.
Geç, kes sesini. Geç şuraya. Geç. Geç içeri. Çıkar montunu. Çıkar. Bir daha bir dene bakalım o el değecek mi eline? Arsız seni.
Abla sen ne diyorsun ya?
Kes sesini. Kes kes şuraya.
Bak seni uyarıyorum, rahat bırak kızı.
Kes. Temizleyeceğim o elini. O değen eli temizleyeceğim. Geç.
Aa! Abla ne yapıyorsun? Aa acıyor. Yapma yapma.
Ne acıyor be?
Acı, canım acıyor.
Ne acıyor? Bunu mu?
Abla.
Rahat bırak kızı.
Aa!
Temizleyeceğim onun kirinden, pisliğinden.
Aa!
Bırak onu!
Neriman, iyi misin canım?
Çok canım acıyor.
Bakacağım yarana.
Neriman kolun.
Neriman kim yaptı bunu?
Sen yaptın. O tokadı atamadım diye üzülme. Senin yapamadığın ne varsa ben zaten yapıyorum kendime. Anca böyle rahatlıyorum. Anca öyle nefes alabiliyorum. Sen yaptın bana bunu. Senin eserin bu.
Gel canım, yaranı temizleyelim. Gelmeyin sakın.
Ah Neriman ya. Neden?
Sen geç, ben geliyorum hemen.
Bu hiçbir şey değil biliyor musun? Kendime yapmak istediklerimin yanında hiçbir şey değil.